Elif'e iki tane slime aldım. Biri pembe, biri mavi. Götüreyim de oynasın. Çok seviyor slime'larla oynamayı. Hadi bakalım. Elif, ne yapıyorsun anneciğim?
Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun? Ne oynuyorsun?
Evet.
Aa, Angela oynuyorsun. Bak ben sana ne aldım? İki tane slime.
Say.
Evet anneciğim. Hadi bakalım. Açalım mı?
Evet.
Hadi sen açabilecek misin? Hadi aç bakalım, slime oynayalım, tamam mı? Biri pembe, biri mavi.
Evet.
Hadi aç bakalım anneciğim. Sen açabilecek misin? Ben yardımcı olayım mı sana?
Evet.
Dur ben sana yardım edeyim.
E, kim bu anne?
Al bakalım. Pembe olanı açtık. Hadi sen güzel güzel oyna. Benim mutfakta işlerim var. Hemen geleceğim, tamam mı anneciğim ben? Hadi bakalım sen oyna. Ben geliyorum hemen. Ay çok canım sıkılıyor ya. Ay ne yapsam acaba ya? Elif abla da yok ortalıklarda. Ben ne yapayım, çok canım sıkılıyor. Bir oyun bulsak da oynasak ya. Elif abla nerede acaba? Ah, oradaymış Elif abla. Ah, Elif abla ne yapıyorsun sen?
Hayır.
Slime mi oynuyorsun? Ay ben de çok severim slime oynamasını. Ben de oynayabilir miyim Elif ablacığım?
Evet.
Ay çok sevindim ya. Benim de canım çok sıkılıyordu biliyor musun? Ben de şu karşıya oturayım da beraber slime oynayalım, tamam mı? Dur karşıya geliyorum ben. Beraber oynayalım. Ay Elif abla çok güzelmiş onun rengi ya. Pembe en sevdiğim benim. Ay orada da mavi var baksana. Ay ama pembe daha güzel. Hadi bakalım ne yapacağız onunla? Bana da versene birazcık ya, ben de oynayayım birazcık.
Hayır.
Nasıl hayır ya? Ben de oynamak istiyorum ama beraber oynayalım diye çağırdın beni. Şimdi hayır diyorsun. Elif abla ben de oynayacağım ya. Elif abla ben de oynayabilir miyim?
Hı.
Ay çok güzel görünüyor baksana ya. Ay azıcık da ben de oynayayım ya. Baksana çok güzel görünüyor. Ay rengine de bak, pembe pembe ya. Elif abla hadi versene bana. Elif abla hadi ver. Bana da ver, beraber oynayalım tamam mı? Ay nasıl uzuyor o ya. Kocaman oldu Elif abla ya. Ne kadar güzel.
E, yapıştıracağım.
Ne? Yüzüme mi yapıştıracaksın? Ha, neden yüzüme yapıştırıyorsun Elif abla ya? Hayır hayır yapma. Elif abla ne yapıyorsun ya? Elif abla hayır hayır yüzüme yapıştırma. Aa, <laughs> ne yapıyorsun ya? Ay vallahi yüzüme yapıştırdı. Ay aşk olsun Elif abla ne yapıyorsun ya? Ay gözüme soktun Elif abla, çek birazcık ya. Aa baksana yapıştı işte. Ay kaldı gözümde. Elif abla ya ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun Elif abla ya? Ay. Ay Elif ne oldu anneciğim? Elif inanmıyorum. Bu ne? Palyaçonun gözüne mi yapıştırdın anneciğim sen? Ay ne yapıyorsun anneciğim? Çok canı acımıştır. <laughs> Canım çok acıdı ya. Elif abla ne yapıyorsun sen ya? Neden yapıştırdın bunu? Ay anneciğim neden yapıştırdın sen? Baksana canı çok acımış. Ay anneciğim birazcık o da oynasın ama ya.
Ay ben de oynamak istemiştim ama Elif abla aldı suratıma yapıştırdı ya. Elif abla çok kötü bir çocuksun sen ya. Ay anneciğim öyle şey yapılır mı anneciğim ya? Bir bakayım. Ay birazcık da ona ver ama baksana ne güzel. O da oynasın Elifciğim. Olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz mı? Ay sen çok paylaşımlı bir çocuktun. Ne oldu sana? Ay Elif abla ya. Neden böyle yapıyorsun? Ben de oynamak istemiştim. Beraber oynayalım diye beni buraya çağırdın. Ama sonra aldın şak diye suratıma yapıştırdın ya slime'ı. Sen niye böyle yaptın Elif abla? Anneciğim niye öyle yaptın sen? Elif? Neden yaptın anneciğim? Paylaşmak istemedin mi? Aa, ama çağırmışsın beraber oynayalım diye. Beraber güzel güzel oynayın tamam mı anneciğim? Böyle olmaz ama çok yanlış. Tamam bir daha yüzünü yapıştırma. Ay tamam tamam bir daha yüzüme yapıştırmazsa oynayacağım tamam mı Elif abla?
Tamam.
İyi tamam oynayalım hadi. Tamam anneciğim güzel güzel oynayın bak ben işimi bıraktım geldim sizin sesinize tamam mı? Ben gidiyorum güzel güzel oynayın siz. Hadi bakalım.
Baba.
Evet suyumuz da hazır. Köpük köpük oldu. Elif bak suyumuzu da hazırladım anneciğim. Evet şimdi Maşa'yı yıkamamız lazım tamam mı? Çok pis olmuştu. Hadi bakalım. Ee, Maşa nerede? Herkes burada. Maşa nerede? Niloya Maşa nerede? Ay bilmiyorum az önce buradaydı ama senin geldiğini duyunca hızlı hızlı koşmaya başladı bu tarafa doğru. Ama şu an nerede bilmiyorum. Allah Allah Elif sen gördün mü Maşa'yı?
Yok.
Aa koca ayı Maşa'yı gördün mü sen? Hayır ben de görmedim ama az önce buradaydı. Şimdi nerede bilmiyorum. Allah Allah Elif su nasıl anneciğim güzel mi? Köpük köpük değil mi? Tam böyle bıcı bıcı yapmalık bir su hazırladım ben. Ama Maşa'yı bulamıyorum. Çok pis onun her yeri çikolata olmuştu. Allah Allah. Nerede bu Maşa ya? Hemen aramamız lazım onu. Ay beni bulacaklar. Yıkanmak istemiyorum ya. Hava çok soğuk. Çok korkuyorum üşüyeceğim diye. Ama her yerimde pis oldu. Of ya niye böyle oldu? Ben niye bu hale geldim ya? Ama duş almak da istemiyorum ya. Bana ne bana ne çok üşüyorum ya. Ama ne yapmamız lazım? Benim saklanmam lazım. Değilse beni yıkacaklar. Neyse burada durayım da beni bulamasınlar. Biraz daha şöyle iç tarafa geçeyim. Saklanayım beni göremesinler. Ee Allah Allah bu kız nereye gitti ya? Maşa neredesin? Ama seni yıkamamız lazım. Çok pissin Maşa. Hadi bakalım. Acaba buralarda mı? Maşa neredesin? Buralarda mısın ya? Neredesin Maşa? Çık ortaya. Seni yıkamamız lazım. Çok pissin sen. Maşa. Aha. Maşa? İnanmıyorum sana. Senin ne işin var burada? Sen bizden saklanıyor musun? Ya beni buldun. Ama hava çok soğuk. Çok korkuyorum. Çok üşüyeceğim ben. Hayır Maşacığım ama çok pissin. Ben sana hem soğuk su getirmedim ki. Su çok güzel, sıcacık. Hiç üşümeyeceksin. Hiç korkma tamam mı? Ama ben çok korkuyorum. Ya çok kötü oldu bu böyle. Yüzümün haline de bakın. Yıkanmam da lazım ama çok korkuyorum sudan. Bana ne ya, ben yıkanmak istemiyorum işte. Olur mu Maşacığım? Hadi yıkanman lazım ama bak çok pissin. Olur mu böyle pis pis gezemezsin.
Elif bak Maşa'yı buldum anneciğim. Orada saklanmış bizden. Baksana şu haline. Ne kadar pis. Hemen yıkamamız lazım bunu. Al bakalım sen. Banyoya sok. Ay <laughs> çok üşüyorum. Ay yavaş yavaş. Ay su da o kadar soğuk değilmiş ya. Ay Elif abla. Elif abla yüzümden çek elini ya. Ay gözüme sakın köpük sokma tamam mı Elif abla? Hayır hayır gözüme geldi Elif abla. Temizle temizle. Anneciğim yüzünü yıka tamam mı? Şöyle yüzünü güzelce yıka. Yüzündeki o yedikleri şeyler var ya, çikolata yapmış her yerini. Oraları güzelce temizle tamam mı anneciğim? Tamam mı? Hiç korkma Maşa tamam mı? Tertemiz olacaksın birazdan. Anneciğim şöyle güzelce yıka. Şöyle yap. Yıka şuralarını yıka. Geçsin. Bak temizleniyor gördün mü? Ay Elif abla gözüme geliyor. Yavaş yap. Anneciğim dur yavaş yavaş yapalım. Gözüne de gelmesin. Maşacığım bu şampuan göz yakmıyor. Bebek şampuanı. Hiç korkma tamam mı sen? Ay tamam tamam korkmuyorum ama bir an önce geçsin artık. Ay çok kötü oldu bu ya böyle. Ya Maşacığım bir daha böyle yeme, çikolata yeme tamam mı?
Ama bak bir boya bir.
Hadi sen yıka bakalım Elif. Hadi yıka bakalım. Öyle her yerini. Evet o ağzının kenarlarında kaldı bak birazcık. Evet oralarda kaldı. Şuralarını yap anneciğim bak. Evet oralarını. Şu burnunun oralarda kaldı. Oraları temizle. Evet temizle. Ay Elif abla ne yapıyorsun? Burnumu tıkadın ya. Elini çek Elif abla. Nefes alamıyorum. Elif abla şu gözümdeki köpükleri geçirir misin Elif abla ya? Çek, görmüyorum ben hiçbir şey. Evet evet Elif ablacığım. Hı, tamam Maşacığım tertemiz olacaksın birazdan tamam mı? Hadi bakalım. İsterseniz şey de yapabilirsiniz. Elif, pijama maskeliler de girsin mi banyoya? Evet, baykuş kız girsin. Kedi çocuk gelsin. Başka kim gelsin? Gargamel de gelmek istiyormuş. Evet, bir de kim gelsin? Burada kertenkele çocuk. Evet, kertenkele çocuk da. Evet, hepsi yıkansın bakalım tamam mı? Bıcı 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 yapıyor hepsi şu an. Elif şöyle yapalım. Evet, bıcı.